Oğlum bir bisiklet al lan, daha hızlı gidersin.
Yürü lan, yürü. Taban vay kullanıyorsun diye kıskanıyorsunuz değil mi?
Bir motosiklet mezarlığı varsa gömelim şuradayı. Kaç gündür uğraşıyorsun boşu boşuna. Ellerine bak. Leş gibi oldu leş.
E tabi. Bütün gün iki tane şarkı dıngırdatıyorsun, kapıyorsun yövmeyi. Benim gibi bütün gün araba tamir et, bakalım o eller nasıl olacak.
Ya ne emniyesi oğlum, alamadık son parayı biliyorsun işte. Çalıyoruz da bir işe mi yarıyor sanki? Ama inadım inat. Bak gör bir gün kaset yapacağım.
Şş. Gel gel. Şu yeni arkadaşa bir merhaba diyelim. Hop! Selam.
Selam. Buyurun.
Çok da kibarız.
Hadi çocuklar siz işinize, ben yoluma.
Bir dakika ya, bir dakika. Oo. Oğlum, kitap mitap okuyor lan çocuk. Maşallah zehir gibi.
O elindeki kitap değil, klasör.
Ha.
Mahallemizin kültür seviyesini yükseltiyor.
Mahallemizin eğlence seviyesini de siz mi belirliyorsunuz ha?
Fakat terbiyeli çocuk. Görüyor musun? Hiç adamını bozmadı. Aferin.
Çocuklar benim öyle itle kopukla uğraşacak zamanım yok. Sen işine, ben işime.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi hangimize it kopuk dedin?
İkinize de. Hı?
Beyler, derdiniz varsa benle çözün.
Hayırdır?
Değmez.
Sen arkadaşın velisi misin birader?
Gerçekten hiç gerek yok. Bak sen yanlış. Ya Yiğit ne yapıyorsun? Bırak. Kimsiniz lan? Ha?
Oh iyi oldu. Ay dövme çocukları resmen.
Kimsiniz ulan?
Yavaş, yavaş ya. Allah Allah ya.
Bunlar senin galiba.
<laughs> Evet. Sağ ol.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Gel soralım Sibel'e.
Ne yapıyorsun sen ya? Burada da mı?
Kim onlar?
Mahallenin kızları.
Kavga mı etti onlar bayağı?
Ha. Klasik Ender'le Selim işte.
Hadi, hadi. Şş, mukayyet ol ha.
Kardeşini mi korudun?
Aha.
Tam aile babası olacak çocuk.
Ay Derya sen de bir alemsin ya. Elin serserisini yılın babası ilan ettin 2 dakikada.
Aa ne var? Kardeşini korumuş işte, ne güzel.
Ha, kardeşini korudu. Ne yapıyorsunuz, gezmeden mi?
Ha, gezmeden. Televizyonda kadınlar can sıkıntısından kendilerini alışverişe verirler ya.
Hı.
Ben de dedim biz de gidelim yani, neyimiz eksik. Paramız eksikmiş. Alışverişe gidip patates soğan alıp geri döndük.
Bir söyle beni işit. Yine üvey babanla kavga mı ettin sen?
Çok mu belli oluyor?
Hadi bana gelsenize birer kahve içeriz. Balkon sefası yaparız, olmaz.
Ay harika olur.
Yok ben gelemem. Akşama misafirim var, hazırlık yapmam lazım.
Aa kim geliyor?
Şu yeni taşınanlar yok mu işte onlar?
Oo, Sadullah abiye bak sen, bir de tutucu derler. Mahallenin en yakışıklı çocuğunu eve davet etmiş kızım. Senin kimseyle görüşmene izin vermiyor.
Hangisini diyorsun, o uzun boylu olan mı?
Biraz önce geçen kardeşini koruyan var ya o. Ay ne var?
Ay hadi Derya, tamam. Hadi hadi.
Hoş çocuk.
Tamam, çok hoş çocuk, tamam.
Detayları istiyorum Kübra'cığım. Lütfen.
Haydi Kübra, görüşürüz.
Her şeyi anlatacaksın.
Gel sen deli, gel buraya gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.